Sevgili dostlar, pazar günü size Antep usulü dolmanın tarifini vereceğim. Ee, önemli olan bu dolmanın tarifinde tabii ki harcı. Ee, o yüzden malzemeleri sayıyorum. Ee, tabii dört yüz gram yaklaşık olarak e, az yağlı kıymamız var. Ee, biraz da kuzudan çekilmiş. Domates kullanıyoruz. Domatesi çok ince ince doğruyoruz. İçini çıkarıp bir domatesi oyup içini çıkarıp e, kullanıyoruz normalde ama bizim kışlık domates püremiz var. Onu kullanacağız hazır olsun diye. E, çok ince kıyılmış bir tane kuru soğan, e, ince kıyılmış maydanoz, karabiber, biraz zeytinyağı ve tabii acı için acı biber salçası, e, domates salçası, tuz ve tabii Antep dolmasının olmazsa olmazlarından bir tanesi e, tane sumak. Bu acının yanında güzel bir ekşilik katacak. Bunun nasıl hazırlandığını birazdan göstereceğim size. Kuru dolmalarımız, bunları da göstereceğim nasıl olduğunu. E, nane ve yaklaşık olarak bir bardak yıkanmış, hazırlanmış e, pirincimiz. Ve tabii yapraklarımız, onlar da suda bekliyor. Sumak yaklaşık olarak bu tane sumak bir bardak kadar e, bir süzgece koyuyorum. Bunu boşaltıyorum ve e, bunun tozunu alıyorum bu süzgeçte. Ben böyle yapıyorum. Sonra bol miktarda yıkıyorum bunu soğuk suyla. Çer çöp gittikten sonra bunun üzerine sıcak su ilave edeceğim. Bu kıpkırmızı bir yeşil, özür dilerim, kırmızı ekşi bir su çıkaracak ortaya. Bunu bekletiyoruz. Ilıyabilir, hiç önemli değil. Yaklaşık olarak dört bardak su koydum. Ve bu aynı zamanda dolmanın da suyu olacak. E, kuru patlıcanlarımızı ve biberlerimizi çıkardık e, ipten e, dikkatli bir şekilde. E, bunları şimdi yaklaşık olarak on dakika bir sıcak suda haşlayacağız. Ondan sonra çıkarıp tekrar soğuk suya koyacağız. on dakikadan fazla tutmamıza gerek yok. Bunlar yumuşuyorlar.
Harcımızı hazırlıyoruz. Pirinci koydum içine, soğan içinde. Bu kıyma bize biraz fazla. Ben yaklaşık dediğim gibi bu yaklaşık altı yüz gram bu kıyma. dört yüz gramını kullanıyorum. Kıymamızı koyuyoruz. Ve domates püresini koyuyoruz. Sulu sulu. Tabii ki olmazsa olmaz burada en büyük lezzetleri verenlerden biri maydanoz. Bol maydanoz. Yaklaşık olarak bir bağ maydanoz var burada kıyılmış şekilde. Domates salçası. Acı biber salçası. Bu salça gerçekten çok acı. O yüzden bu kadar koyuyorum. Karabiber. Karabiber şifadır. Korkmayın karabiberden. Bir hekim olarak söylüyorum. Tuz tabii ki. iki kaşık kadar ve sızma zeytinyağı. Yaklaşık olarak üç dört yemek kaşığı ve nane. Bir tutam nane. Şimdi bunu birazdan karıştıracağım, harç yapacağım. Elimle tabii. Şimdi böyle yapıyorum. Sonra dolmalarımızı hazırlamaya başlayacağız. Evet, şu an bu arada gördüğünüz gibi e, kurular oldu. Bunları şimdi buradan ateşten alıp soğuk suya koyacağım ve bunlar da hazır. Kurular oldu. Yaklaşık on dakika e, haşlandı ve yumuşadılar. Bunları şimdi tekrar süzgece alıyorum ve soğuk su e, dökeceğim üzerine. Renkleri de çıktı gördüğünüz gibi. Soğuk suya koyuyorum ve bekliyorum. Evet, harcımızı hazırlıyoruz. İyice yediriyoruz. Pirincini, salçalarını, domatesini, soğanını iyice bir harç yapıyoruz.
Evet, öncelikle kurularla başlıyoruz. Harcımız hazır gördüğünüz gibi. İyice karıştı. Şimdi içine dolduruyorum. Par- parmağımla basıyorum. Çok aşırı derecede doldurmuyorum. Zaten şişecek bunlar. Ve tencereme diziyorum yavaş yavaş. Bir tane de biber gösterelim. Bu parmaklarımdaki siyahlık ne dersiniz? Dün taze ceviz topladım ağaçtan ve onları kırdım. Ee, kına gibi parmaklar simsiyah oldu. Herhalde üç dört gün sürecek o. Ondan sonra geçecek. Hiçbir şekilde çıkmıyor. Zaten bildiğim kadarıyla cevizin yeşilini bazı yerlerde geçici kına olarak kullanıyorlarmış. Bu da biberlerimiz. Bu şekilde dolduruyoruz hepsini. Harcımız fazla gelirse, tabi birazdan yaprakları saracağız ama fazla gelirse elimizde zaten kurular var. Bazen tazesini de kullanıyorum. Özellikle kabak ve taze patlıcan ve domatesin kendisi içini çıkardıktan sonra gayet güzel oluyor. Evet, bu şekilde dizeceğiz birazdan hepsini. Evet, sıra yapraklarımızda. Tabii ki tokat yaprağı bunlar. Ee, bazen yapraklar çok kötü çıkabiliyor. Bir erkek yaprak sarar mı? Evet, sarar. Bunun erkeği ya da bayanı yok. Hele yemek yapmasını ya da lezzeti seven bir kişi yapar. Sıkıntı yok. Yaprakları sarmak tabii çok maharet istiyor bazen. Bizim için erkekler için de çok kolay değil. Tabii bayanlar daha alışkın bunlara. Öğrendiklerim şu. Yaprağı damarlı kısmını içe koyuyoruz, içe getiriyoruz. Harcımızı bir miktar koyuyoruz içine. Tabii çok benden çok daha güzel yaprak saranlar var. Ben bu konuda iddialı değilim. Ama önemli olan bunu başarıyorum ve yenebilir hale geliyor. İnsanlar herkes her şeyi başarabilir bence. Dediğim gibi bunun artık erkeği bayanı yok. Önce şu kısmını atıp sıkıştırıyorum az bir şey. Kenarlarını atıyorum.
Zeytinyağlı daha uzun yapraklar gerekiyor. Bu etli dolmada biraz daha küçük olursa daha iyi olur. Bu şekilde sarıyorum ve kenara koyuyorum. Sırada bir tane daha var. Bazen dediğim gibi yapraklar çok kalitesiz gerçekten çıkabiliyor. O da sürpriz. Yırtık olabiliyor. O da sizin maharetinize kalmış. Burada gördüğünüz gibi bazıları yırtık. Evet, şu fena değil. Sapını alıyoruz. Tekrar ters çeviriyoruz. Bu şekilde. Harcımızdan bir miktar alıyoruz. Harcı göstereyim. Çok güzel görünüyor. Elimle biraz şekil veriyorum. Cevizli parmaklarımla. Sonra şu iki kanadı alıyorum. Şöyle birazcık çapraz yapar şekilde sıkıştırarak çeviriyorum. Bir miktarda. E bir beyin cerrahı olarak tabii ince işlere alışkınız. Beyinde, beyin ameliyatlarında neler yapıyoruz? Onu Allah bilir. Bu şekilde sıkıştıra sıkıştıra sarıyorum, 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 çeviriyorum ve hazır. Bunun tamamını bitireceğiz şimdi. Evet, dolmalar hazır gördüğünüz gibi. Bunlar hazırlandı. Şimdi alt suyunu hazırlayacağız. Biraz önce bahsettiğim gibi e, sumak hazır suyu ve yaklaşık olarak bir kaşık domates salçası kullanıyorum. Bu sumak suyunu süzüyoruz buraya. Şöyle gördüğünüz gibi. Bakın pes pembe bir su çıktı. Ekşi bir su bu. Evet. Bunu tekrar domatesle iyice eritiyorum. Bu arada ocağımızı yakalım. Ekşi ve çok güzel bir su bu. Domatesi içinde eritelim. Yetmediği takdirde tekrar koyarız. Ve bu suyu dolmanın üstüne gördüğünüz gibi böyle, hatta içlerine de bir miktar alacak şekilde ilave ediyorum. Evet.
Dolma suyu tamam. Üstüne bir tane tabak koyacağım. Ve ondan sonra yaklaşık olarak bir yirmi yirmi beş dakika pişecek bu. Su ihtiyacı olursa sumak suyu hala var. Buna ilave edeceğiz. Afiyet olsun. Sanıyorum dolmamız oldu. Yumuşamış pirinçler. Ateşimizi kapatalım. Evet. Tabağımızı kaldıralım. Çok sıcak bu tabak. Şunu almam lazım. Evet. Evet, şimdi bir servis yapayım. Buyurun. Efendim, bunlar sarmalarımız. Biber dolmamız. Bir tane ondan alalım. Ve bir tane de patlıcan dolmamız. Yemeğin suyu da var. Ondan da üstüne birazcık koyarsak. Biraz azalmış tabii. Sıcak olduğu için alamıyorum şu anda. Birazdan alacağım. Evet. Evet arkadaşlar. Servise hazır. Afiyet olsun. Acılı, ekşili, Antep usulü etli dolma.